Selamun aleyküm ey zat, ben geldim, yüreğinde yer var mı? Biliyorum içerisi berbat, bir de bana sor, kalbinden haber var mı? Selamun aleyküm ey zat, ben geldim, yüreğinde yer var mı? Biliyorum içerisi berbat, bir de bana sor, kalbinden haber var mı? Geçmişe dair ne varsa yaktım, cesaretim varsa hadi durma yak. Sen de yandım, ben de senin gibi boş laflara tahammülüm de kalmadı. İnan ki bu yürek bir kere yanmadı yak. Sen de sorun olmaz mı sence? Güvenimi de kaybettim, seninkini de hissettim, o yürek yok. Sende sorun olmaz bence.